Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A B C kategorizasyonunu bir örnek üzerinden sizlere açıklamaya çalışacağım. Ee, ilk olarak burada itemlarımız yani ürünlerimiz mevcut. Annual volume'ümüz, unit cost'umuz, annual monetary volume'umuz ve percentage of the annual monetary volume'umuz mevcut. Ee, annual monetary volume'ü ilk olarak bulmaya çalışacağız. Bu soruda her zaman verilmeyebilir. Ee, bunu bulmak için annual volume'le unit cost'u çarparak her birinin karşısına yazıyoruz. Gördüğünüz üzere işte mesela dört yüz yirmi ile kırk beş çarpmışız, on sekiz bin dokuz yüz bulmuşuz gibi. Daha sonra total yani toplam kısmından annual volume ile annual monetary volume'lerin toplamını bu şekilde aşağı doğru toplamını buluyoruz. Ee, annual volume'ü yazmamıza gerek yok. Sonra da zaten kullanmayacağız. Ee, daha sonra burada annual monetary volume'ün büyükten küçüğe sıralamasını yapacağız. Ben burada yaptım. En yüksek değere sahip item bir, sonra item iki. Mesela üçüncü sırada da item yedi yer alıyor. İşte hepsinden daha büyük olduğu için. Bu şekilde sıralamayı yaptık. Bu sıralama üzerinden devam edeceğiz. Artık bu ilk haliyle işimiz yok. Bu sıralama üzerinden devam edeceğiz. Burada tabii hesap makinesine ihtiyacımız olacak. Hesap makinesinin neyde ihtiyacımız olacak? A grubunda mı, B grubunda mı, C grubunda mı onu ölçmek için. İlk olarak bizim ilk annual monetary volume'ümüz olan sayıyı buraya giriyorum. Daha sonra bunu on ile çarpıyorum. Ee, ve de bu toplam annual monetary volume total kısmına bölüyorum. Bana ne çıktı? Ee, yüzde kırk beş nokta sıfır altı çıktı. Yani item birin yüzdeliği buymuş. Şu şekilde. Tamam. Şimdi item ikiye bakacağız. Bu arada bize e, bilgilerde verilen, sorularda verilen bir bilgi var. yüzde yetmiş yüzde seksen arası A grubu, yüzde on beş yüzde yirmi beş arası B grubu ve yüzde beş olan kısımsa C kısmında kalıyor. C grubuna kalıyor. E, item ikiye bakıyoruz. Item ikide de yine aynı şeyi yapıyoruz. E, neydi şeyimiz? doksan bin. doksan bin çarpı on dedik ve de bölü bu şekilde. E, buna da ne kaldı? yüzde yirmi altı virgül on yedi. Yine aynı şekilde yaptık. Şimdi bir kontrol edelim. yüzde yetmişe ulaşmış mıyız? Çünkü yüzde yetmişi aştıktan sonra bize A grubu olarak gelecekti bu. Ee, bunları kontrol ettiğimizde yani kırk beş nokta sıfır altı e, artı yirmi altı nokta on yediyi topladığımızda yetmiş bir yirmi üç. Tamam, geçiyor, evet. Ee, bir de item yediye bakalım isterseniz. Item yedi gelince de yüzde sekseni geçmezse onu da alırız A grubuna. Ee, item yedi de kırk bin sekiz yüzdü. Çarpı on bölü e, yine otuz dört bin, işte üç yüz kırk üç bin dokuz yüz elli beş.
Tamam. Ee, burada da ne çıktı? on bir seksen altı çıktı. Peki. Şimdi on bir seksen altı. Önceden elimizde ne vardı? yetmiş bir yirmi üç vardı değil mi? yetmiş bir yirmi üçe on bir seksen altı ekledim. seksen üç oldu. Bak A grubunu açtı. Demek ki üçüncü item'ımız A grubuna ait değilmiş. İlk iki item'ı A grubu yazdım. Sonraki bakalım ne olacak. Şimdi on bir seksen altı B grubuna geçtik. yüzde on beş yüzde yirmi beş arası B grubu demiş bize. Şimdi on bir seksen altıyı buradan aldık. Ee, item dörde bakacak olursak item dörtte, e, on sekiz bin dokuz yüz aynen öyle. Çarpı on bölü e, yine aynı sayı total. Şimdi burada e, dikkatimizi çeken şey on bir seksen altı. Burada beş kırk dokuz. Burada beş kırk dokuz diyor. Tamam, bu beş kırk dokuzu da buraya ekledik. Ee, şimdi on bir seksen altı beş kırk dokuz daha bunu toplayacağız. on yedi otuz beş. Hala aşmadık. Bir tane daha alabiliriz. O item beşe bakıyoruz şimdi. Item beşte de, e, on beş bin karşımıza çıkacak. Çarpı on bölü otuz dört, otuz dokuz, elli beş dedik. Şimdi yüzde dört nokta otuz altı şöyle. Böyle bir şey çıktı. Peki bu üçünü, e, yapsak mesela on bir seksen altı desek artı beş kırk dokuz desek artı dört otuz altı desek yirmi bir nokta yetmiş bir. Hala yirmi beşe ulaşmadık. Bak bir tane daha alabiliriz buraya B'ye. Item altıya baktık. Item altı on bin sekiz yüz. on bin sekiz yüz çarpı on bölü aynı sayı yine. Burada da, e, sıfır otuz bir diyor. Yani üç virgül on dört item altı. Şu şekilde üç virgül on dört. Peki tekrar kontrol edelim. on bir seksen altı artı beş kırk dokuz artı dört otuz altı artı üç on dört. Şimdi yirmi dört seksen beş, zaten yüzde yirmi beşe çok az kaldı. Bunların hepsi B grubu. Peki item on biri deneyeceğiz mi? Deneyelim. Item on birde hani belki olur ama muhtemelen olmaz. Çünkü yüzde yirmi beşte B grubu bitiyor. Ee, on birde altı bin çarpı on bölü yine aynı sayı. Burada da sıfır on yedi diyor. Ee, yani bir nokta yetmiş dört. bir nokta yetmiş dört.
Zaten alamaz hani çünkü neden? E, sıfır seksen beş kalmıştı. yirmi dört seksen beşti. bir yetmiş dördü alsa yirmi altı oluyor yani aşıyor. O yüzden olmadı. E, şunlar B grubu. B grubu şunların hepsi. dört tanesi yani. Kalanların da hepsi C grubu diyebiliriz. Bu şekilde classification'ımızı tamamlamış olduk.